Avuna. Oo. Silah, silah. Silah olursa
PUBG'ye girebiliyor mu?
Yok.
Bir şey olmaz.
Böyle oluyor internet olmadığı için.
Bir şey olmaz.
Yoksa gizden miydin?
Bir şey olmaz.
Yani.
Bir şey olmaz.
Ben giyerim bak. Ben giyiyorum.
Bu. Ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz ama internet çekmezse oynayamayacağız yine.
Hayır, hayır.
Az önce Melih'ten bir kasmış.
Silah almak istemiyorum.
Elmas olmama, dur taç olmama son bir maç kaldı.
Anne silah alalım.
İki maç kazandık, sonra çıktık.
Silahını almam.
Ve iki maçta 1-1 orta.
Ben hiçbir şey seçmiyorum.
Yüklenirse.
Tamam. Adamlık. Adamlık. Olsun işte.
Ya. Olmuyor.
Bu ne? Uy. Sıra bende.
Olmuyor, ben yine bir.
Sıra bende. Yarın sıra olmayacak.
Ha?
Sıra bende. Bu ne?
Geri sayım falan diyor da.
Uy. Böyle şey var ya, beyaz kedi. Beyaz kedi bak şu. Beyaz. Böyle yapıyordu. Sonra
Ya girmedi ya. Ya yine kapatmak zorundayım.